Büyükleriniz hayatları boyunca e, koyunculuğun haricinde de mutlaka işler yaptı. Şimdi söylediniz ama e, başka iş yapanlar yok muydu?
Hı hı. Şimdi şöyle diyeyim. Bir amcam kuyumculuk yapıyordu. Bir amcam esans işi yapıyordu. İşte Ayvalık'ta eskiden o esanslar, kolonyalar meşhurdu falan filan. O işi yapıyordu. Ee, bir dayım zeytin işiyle uğraşıyordu. Ali dayım. Yani zeytinlikleri vardı, zeytin şeyleri falan. İşte şeydeki de o Gemlik'teki de zeytin zeytinyağı işi falan yapıyordu. Başka bir iş yapmadı onlarla. Babam şoförlük yapıyordu işte. Dedem rahmetli o, çalışmamış ondan sonra yani babamların yanında falan. Babaannem falan filan.